Herkese merhaba. Bugün en popüler 3 müzik dinleme uygulaması Spotify, YouTube Music ve Apple Music uygulamalarını karşılaştıracağız. Bu karşılaştırmada 9 tane başlık olacak. Arşiv genişliği, ses kalitesi, kullanıcı arayüzü, fiyatlandırma, podcast desteği, algoritmaları, çalma listesi ayarları, öne çıkan özellikleri ve cihaz uyumu. İlk özellik arşiv genişliği. Burada Spotify ve Apple Music'in birbirine çok yakın bir arşiv genişliği var. Ama YouTube Music'te birçok video klip ve remix var. Spotify ve Apple Music'e lisanslı müzikler yüklendiği için bu platformlarda sadece resmi remixler var. Ama YouTube Müzik'te fanların yaptığı remixler de mevcut. Ve yine YouTube Müzik'te bu platformlarda olmayan çok eski şarkılar da bulunuyor. O yüzden arşiv genişliğinde YouTube Müzik daha avantajlı. Bu şekilde tik atarak devam edeceğim. En sonunda da hangi platform daha çok tik almış göreceğiz. Şimdi ses kalitesine geçelim. Ses kalitesinde Spotify ve YouTube benzer diyebiliriz. İkisi de yaklaşık olarak aynı ses kalitesini veriyor. Ama YouTube Müzik'te şuna dikkat etmemiz lazım. YouTube Müzik'te hem ses dosyaları hem de video klipler var. Burada en yüksek ses kalitesi için ses dosyalarından dinlemeliyiz. Çünkü video klipler daha az kaliteli ses veriyor. Zaten Spotify'da da sadece ses dosyaları bulunuyor. Yani ses kalitesi olarak YouTube ve Spotify çok benzer. Ama Apple Music'teki kayıpsız ses özelliği bu iki platforma göre çok daha iyi çalışıyor. Bu sayede çok daha yüksek kaliteli müzik dinleyebiliyoruz. Ama bu da tabii daha fazla veri kaybı demek. Eğer Apple Music'te kayıpsız sesi açarsanız bu iki platformdan daha fazla veri harcar. Yani sonuçta ses kalitesi olarak Apple Music bir tık aldı. Kullanıcı arayüzüne geldiğimizde aslında her üç platformun da kendine özel sade bir arayüzü var. Burada YouTube Müziğin arayüzü oldukça YouTube'a benziyor. Zaten YouTube'da hazırladığınız oynatma listeleri otomatik YouTube Müziğe de dahil. Tabi bu şarkıların bulunduğu oynatma listeleri. Ama benim burada tercihim YouTube Müziğin arayüzü. Aradığınız şarkıyı bulmak YouTube Müzik'te çok daha kolay. Özellikle son zamanlarda mırıldanarak şarkı bulma özelliği getirdiler. Bu sayede çok daha hızlı şarkıları aratabiliyorsunuz. Kullanıcı arayüzü kısmında her üç platformda da tik var. Fiyatlandırmaya geçtiğimizde 3 platformun da farklı fiyatlandırma sistemleri var. Mesela Spotify'da ücretsiz sürüm, bireysel, iki kişinin kullanabileceği duo, aile ve öğrenci paketleri var. YouTube Müzik'te genellikle kullananlar YouTube Premium ile beraber kullanıyorlar. Çünkü YouTube Premium alındığında yanında YouTube Müzik de geliyor. Ama sadece YouTube Müzik için de bir abonelik var. Yine Apple Music için öğrenci ve aile üyelikleri bulunuyor. Fiyatlar çok değişken olduğu için bu videoda fiyatlara değinmeyeceğim. Ama burada paket seçeneği daha fazla olduğu için Spotify'a tik vereceğim. Podcast kısmına geldiğimizde burada Spotify diğer iki platforma göre daha üstün. Yine YouTube'da video podcastler var. Apple'ın da kendi podcast uygulaması bulunuyor. Ama burada artıyı Spotify alacak. Diğer bir özellik kişiselleştirme algoritmaları. Spotify'da haftalık keşif, radar gibi algoritmalar var. Bu sayede size kişiselleştirilmiş listeler ve öneriler sunuyor. YouTube Müzik'te de daha çok dinleme geçmişinize göre şarkılar öneriyor. Yine Apple Music'te de Spotify'a göre benzer bir algoritma var. Algoritma kısmında 3 uygulamayı da ben tik vereceğim.
Çalma listesi paylaşımına geldiğimizde daha çok sosyal özelliklerden bahsedeceğiz. Mesela Spotify'da ortak çalma listesi oluşturma yani blend özelliği var. Başkalarıyla ortak playlist oluşturabiliyorsunuz ve arkadaşlarınızın dinlediklerini görebiliyorsunuz. Yine YouTube Müzik'te de arkadaşlarınızla playlist oluşturma özelliği var ve bunu tabi paylaşabiliyorsunuz. Apple Music kısmı bu tarafta biraz eksik. Burada sosyal özellikler daha sınırlı denilebilir. Yine çalma listelerini paylaşabiliyorsunuz ama bu şekilde arkadaşlarınızla yapabileceğiniz bir aktivite bulunmuyor. Bu yüzden çalma listesi paylaşımı olarak Spotify ve YouTube Music tik aldı. Öne çıkan özelliklere geçtiğimizde Spotify'da geniş podcast kütüphanesi ve güçlü sosyal özellikler var. Yani az önce bahsettiğim arkadaşlarınızla oynatma listesi oluşturma gibi özellikler. YouTube Müzik'te müzik klipleri, canlı performanslar yani konser videoları gibi ve bolca remix bulunuyor. Apple Music'te de kayıpsız ses ve sadece Apple cihazlarda çalışan uzlamsal ses özelliği var. Bu öne çıkan özelliklere baktığımızda ses kalitesi arıyorsak Apple Music, güçlü bir arşiv arıyorsak YouTube Music ve daha çok sosyal aktivite arıyorsak Spotify'ı seçmeliyiz. Cihaz uyumluluğuna geldiğimizde Spotify her platformda çalışıyor. Akıllı telefonlarda, bilgisayarlarda ve akıllı saatlerde uygulamaları mevcut. Aynı şekilde YouTube Müzik'te de akıllı telefonlar, bilgisayarlar ve akıllı saatler üzerinden erişim sağlayabiliyoruz. Apple Music Android cihazlarda da bulunuyor. Windows bilgisayarlara da yüklenebiliyor. Ve yine sadece Apple saatlerde uygulaması bulunuyor. Sonuca geldiğimizde Spotify burada 5 tik, YouTube Music 4 ve Apple Music 3 tik aldı. Yani tik olarak Spotify kazanan denilebilir. Ama burada tabii bazı özellikler gerçekten platformları birbirinden ayırıyor. Mesela Spotify'ın sosyal özellikleri. Arkadaşlarınızla yapabileceğiniz birçok aktivite var. YouTube Müzik'te çok geniş bir arşiv bulunuyor ve YouTube Premium üyeliğiyle beraber geliyor. Yani bir abonelikle iki platformda kullanabiliyorsunuz. Eğer sizin için sosyal özellikler önemli değilse burada YouTube Müzik'i seçebilirsiniz. Apple Music'te de yüksek ses kalitesi ön plana çıkıyor. Eğer sizin için ses kalitesi önemliyse ve Spotify'da bulunan sosyal özellikler ve YouTube Müzik'teki geniş arşiv çok da ilginizi çekmiyorsa burada Apple Music'i seçebilirsiniz. Bu videoda bu kadardı. Bugün en popüler 3 müzik uygulamasını karşılaştırdık ve bunları her yönüyle inceledik. Bu videodan sonra kendinize uygun olan platformu seçebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Görüşmek üzere.